Diyorsun lan. <laughs>
Yayındayız abi yayında.
Aa! Split değişti değil mi?
Tabii canım.
Ne oldu lan Tarık? He lan
Neyin aydınlandı?
Ben ilk defa yeni Split'te oynuyorum da bir geri fark geldi.
split değişti tabii. Abi şuna bak ya. Şu bura çok korkunç oldu lan. Abi bura çok kötü oldu ya.
İyi oldu iyi.
Buraya nasıl bakacaksın?
İyi iyi. İyi oldu iyi.
Ya Mete seni var ya, gel lan buraya, bıçaklayacağım seni, çok sinirlendim.
Lan ne oluyor bana? Ah! Ne oldu lan?
Gel lan buraya, bıçaklayacağım lan seni. Gerçi dönmeyeyim şimdi. Uhud savaşında tepeyi terk eden okçu gibi olacağım sonra.
Mid var. Mid kalabalık.
Birden fazla düşman görüldü. Dolduruyorum.
Oğlum öldüm lan. <laughs> Bana baktılar ya. Ne oldu lan bana ping mi girdi?
3 mid var.
Allah kahretsin ya. Burada jett var.
A koşuyorlar bu arada.
Tarık niye ölüyorsun lan?
Jett rampada olabilir.
3 yok çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ömer aldım.
Pingim bir düşsün de. Bakacağım.
Spike yerleştirildi.
Anti.
Isınmayı ihmal etme Jett. Saatte 90 kilometreyle giderken bir yerini incitme de.
Duydun mu?
Komik. Komik valla. Oğlum ne oluyor bana Vent'te lan?
Ne oluyor?
Bir şeyler oluyor Vent'te bana.
Ne oluyor? Ne olabilir?
Ne gibi?
Ne bileyim böyle kutuların içine falan giriyorum.
Bak şey var.
Abi bu arada siz konuşunca sesim kısılmıyor.
Bug vardır abi.
İyi.
Monitördenmiş lan.
Yine mid koşuyor bunlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gitmiş hayvan oğlu hayvanlar ya.
Vallahi çekmişler.
Spike yerleştirildi.
Ola
Çektik aldık abi.
Güneş ışıldıyor.
Enes Batur şapur şupur.
Onu söndüreceğim.
Ethernet kablosu nereden bulunur ya?
Kablosu?
Ethernet.
Evet, internetten.
Erko'da. Ben Erko'dan aldım.
Var mı? Mezun musunuz?
Benim modemden çıktıydı.
Çok çok.
Ne görecekler?
Neyden çıktı?
Modemden.
Garaj var.
Geber.
Oğlum bura ne olmuş böyle ya? Yayla.
Ne mi?
İstemeye gelmiyor. <laughs> Geri gelemedim valla.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Şu tarafa
Uçtu biri, uçtu biri.
Kanka.
Kaldı.
Aa,
Mit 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 diyor bu çocuk. Arka yok gibi ya. Helal. Bu neymiş ya?
Ekoyum la yine. <laughs>
<laughs>
ya Allah Allah.
Tarık bana çekersin la sen aslında.
Ben çekerim sana işte.
Bana çek bana. Ha bana aldı lan, almadı. Bilme artık ağla.
Lazım.
Ya ağzına sıçtılar ya. Nereye düzeltseler benim pingimin içine sıçıyorlar ya.
Abi bura çok kötü olmuş ya, yayla gibi.
Çok iyi olmuş, çok iyi.
Canı çok az.
Bir tane daha var.
Ne taraf oynuyor? A mı şey mi? B mi?
Mid var. Mid 2. İkisi de midde.
Bir düşman kaldı.
Tarık öldü la o.
Niye ölmedi abi?
Çünkü öldürdü onu biri.
Kaç vurmuşum? Vurmamışım.
Sen atmadan öldürdü biri onu.
Hangi şerefsiz?
Ya bir şey değil mi? Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Hangi ahlak?
Ben hiç sevmedim bu oyunu. Hiç hiç sevmedim bu oyunu. Harita çok kötü olmuş.
Geber o zaman.
İğrenç olmuş harita.
Mükemmel oldu harita.
Abi yani buradaki FPS'imin de içine sıçmışlar. Bir burada alıyorduk amına koyayım.
Benim de ya. Tutamıyorum abi şu an.
Senin de mi?
Yok la. Ben tutamadığım için mutsuzum yani. Ya olumlu de. Oha ne yaptın lan Tarık?
Abi orada var ya.
Şişke.
Kebap misali dizmeye çalıştım da olmadı. Bir an hepsini vuracağım zannettim ama.
Ne görecek?
Öldük, öldünüz. Hepiniz öldünüz. <laughs>
Oğlum. Avı başlatıyor ya.
Helal.
Phoenix düştü.
Sorma ya. Av başlatmak ne abi?
Klasikle bir de.
O da burada. O da burada. 102 vurdum. O da burada. 102 vurdum.
Nasıl vuramadım ya hiç.
Hızlı bittiği için dolduruyorum.
Ay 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 man.
Oğlum çok kötü olmuş ya harita.
Mükemmel olmuş.
Ya Mete senin. Allah Allah lan bomba atamıyorum adam akıllı. Seni vurmuşum. Normalde o şartlarda olmaz.
Mete Bey vandal atar mısınız bana ya? Canım çekti.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Oraya çarpmaması gerekiyordu.
Allah'ım sana.
Vandal. Vandal.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi öyle böyle.
Bir de smoke istiyor musunuz Mete Bey?
At.
Gözlerini kapatalım.
Garaj var.
İki mid.
Ne görecekler ki?
Oğlum bu kim? Bizim birim mi? Ne yapıyor bu?
Geri koşuyorlar ha.
Dikkat dikkat.
Mid dikkat.
Ay mid var. Mid var iki.
Spike burada.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ne bok gibi oynadım ya.
O da solda.
Tertemiz.
Az kill salın deli olacağım ya. Vallahi zevk alamıyorum.
Üzülme lan.
Üzülüyorum. Zevk alamıyorum.
Bir önceki el ben de öyleydim ya.
Tarık oynadı değil mi oğlum geçen oyun sen?
Ya oğlum oyun bitene kadar 6 kişi vurdum.
Yeter.
Daha ne vuracağım?
Yetmez abi.
Şu tarafa dikkat.
Oğlum yoruyu niye mute'ladınız ya? Ben çok üzüldüm. Bir daha yapmayın tamam mı öyle? Olur mu?
Duman atıyorum.
Ne görecekler?
Mid çıktı yine.
Düşman görüldü.
Sol bir.
Kaldır Sarı Kartal.
Kör atıyordum.
Allah. Sağa çıkmış ya.
Canım yok. Biri şuraya geçsene.
Yani
A mı dönüyor?
Tarık ne yapıyorsun lan?
Tarık sen ne yapıyorsun orada?
A mı dönüyor?
Oğlum biz midde Kurtuluş Savaşı verdik adam. A'da takıldı.
Tarık ne yapıyorsun la gerçekten?
Bir de arkalıyım dedim de.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Tarık arkaladın bu sefer arkaladın da.
Ayakta kalan son oyun.
Ok gibi tuttum var ya.
Tarık bunu görmemiş sayıyorum Tarık.
Ne oldu ki az önce? Hiçbir şey olmadı.
Kuvvet işareti gerek yok ki ezip geçelim şunları.
<laughs> Aynen abi hiçbir şey olmaz bence de. Hafızalarımızdan silip atıyoruz.
Neyi? <laughs>
<laughs> Ya biliyorsun bu işi. Aynen devam.
Mid'de operator'ım.
Kardeş burayı nereden tutacağız? Kafayı yiyeceğim la. Kocaman olmuş. Kapıya bak ya. <laughs> Çıkayım ne yapayım oğlum ya?
Birlikte.
Kafayı yiyeceğim. Han kapısı gibi.
Duman indi.
Gözlerini kapatalım.
Var yine.
Garaj da var.
Dolu mid.
Ya Abi ben bu pingin var ya çıkamadım yukarı.
Oynuyorlar.
Midi kilitledim ya.
Orada.
Burada var bir tane. 101.
Bay bay.
2 mid, 1 ve 50 can. Jett 50 can.
Oğlum.
Ya of.
Abi ben çıkacağım vallahi hiç sevmedim bu oyunu ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben lan midden. Vurayım sizi.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Operatör al, operatör al.
Oy.
Bizi bu rütbeye boşuna getirmediler.
Helal lan sana.
Ya bana 3 Şubat. Oğlum ona verdim ya.
Ha, Reyna'ya verdin ya.
Reyna onu geri alabilir miyim kanka? Yanlışlıkla verdim.
Tarık'la ne adamsın ya.
Operatörü versene. Ver lan operatör.
Nerede oğlum?
Versene oğlum.
Ha bendeymiş. Dur lan.
Elinde ya.
Kafayı yemişsiniz siz ya.
Abi ne oluyor ya?
Çekilin yolumdan.
Helal.
Oy Tarık sen ne yapıyorsun la bu oyun? Manyamışsın ya iyice. Nere var ya? A mı? A var.
Dolduruyorum.
Allah ya.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Ne oluyor oğlum orada?
Burası.
Şuradan ulti attım.
Oğlum her yere sonradan dahil oluyorum. Adam görmeden oyun bitiyor ya. Kafayı yiyeceğim artık.
Valla abi geçen el ben de öyle oldum Ascent'te, çok sinir bir şey ya.
Oğlum ölmüyorum da yani.
Hmm.
<laughs> Allah Allah. İğrenç bir şey ya.
<laughs> Adam.
Dolduruyorum.
Üzülme lan.
Çok üzgünüm abi. Adam görmek istiyorum.
Yok yok hiç değil.
Faydalı olmak istiyorum takımda.
Mide çıkacaksın o zaman.
B gelirlerse. Bak şimdiki gibi.
Ne görecek?
Garaj var.
Dolduruyorum.
İki tane daha var ha.
Bir de yardım. Allah çıkamadım.
Bir arkalamasyon yapacağım.
Sana geldi biri.
Spike yerleştirildi.
Aha.
Mete yağmacı Şerif var, istiyor musun?
Ay.
Bir düşman kaldı.
Aa bitmedi bitmedi bitmemiş.
Elbow.
Tamam bitti.
Harika. Oğlum en azından öldüm yani. Aksiyon yaşadım.
Tarık bak şurada da çuf çuf var.
<laughs> Değil.
Sen de git onu al.
Burası. Oo, size lazım mıydı?
Ay. Oy.
Ay.
Vay.
Ay.
Anlamamışlar bu işi. Sokak kavgası sanıyorlar.
Anlamışlar bu işi he.
Yapmışlar bu işi.
Ben bir B pikleyeceğim ya. Hissettim bu el.
Abi nefret ediyorum be kocaman ya.
Bunlar A gelecekler, iyi seyret.
E mide baksın, mide geliyor.
Mid patlayacak ya.
Bu el mid yok. B yok ya.
Mid de yok lan bu el. Bu ele patlar. Bak arabam hala takılıyor midde.
Mid 1.
Görüyorum hala takılıyor araba midde. Hal bir ölmüş.
Kanalizasyonda var bir tane.
<coughs> Döneyim mi lan?
Av başladı.
Dönüyorum ya.
Valla sudan ses geldi, bilmiyorum.
Nasıl yani? B döner mi diyor?
Geçti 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 sanki.
Sudan ses aldım.
Geçti sanki.
Tamam B Heaven'dayım şu an.
Ben su çıkışına bakıyorum.
Phoenix de orada.
Sen oraya bakıyorsan ben B'ye bakıyorum da.
Son 30 saniye.
Yok ya bunlar.
Bana zorluyor abi.
Abi yine adam görmedik. Kafayı yiyeceğim artık ya.
Ben de adam görmedim vallahi böyle. Aa, B girdi, B girdi.
Spike yerleştirildi.
Oha ya. Of ya.
Bir tane B site var, bir tane B main var.
Nerede o? Nerede o?
Dikkat dikkat.
Biri garaj. Diğeri nerede bilmiyorum.
Ulti açtı ya.
Duman indi.
Tamam.
Araç smoke'lu.
Bir düşman.
Ya abi defol git ya.
Jett garajdaydı.
Kanka solunda.
Tamam. Operatörü alsana. Helal.
Bela.
Ay operatöre bak.
Helal be.
Bu yarının son turu.
Allah kahretsin.
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Eyvallah.
İki operatörüz.
Olsun abi.
E. H. I. I.
Lan çekin. Oğlum yok ederim lan seni Ömer.
Aa, adam var. <laughs> Çok korktum.
Mal. Senin yüzünden pikleyemedim ya.
<laughs> Çok korktum Mete. Ölüyordum Mete.
Salak ya. Oğlum çok sinirliyim sana şu an.
Oğlum yok. Ne yapayım yok sandım. Allah Allah ne yaptık lan?
Lan ne önümde duruyorsun Allah Allah.
Komikti yaparken.
Bir düşman kaldı.
87. Asist.
Orada.
Lan ne oldu?
Yaparken gülmeyi biliyordun.
Nereye gidiyor?
Mete nereye gidiyor bu bıçaklar ya?
Nereye gidiyor abi ya? Nereye gidiyor Allah aşkına harbiden.
Ne oldu abi? Bacak arasından mı geçti? Ne oldu ya?
Olma ya.
Taraf değiştiriliyor.
Kafayı yersin ya.
Ya biri bile değmemiş ya.
Ne yaptın lan Mete? Yedin bıçakları.
Anlamadım ki.
Anlamamışlar bu işi. Anlamışlar mı? Bakın. Anlamamışlar. Oo yeah. Oo.
Rampayı smoke'layayım mı?
Nereye?
Dümdüz edelim.
Rampa.
Smoke'la.
Duman atıyorum.
Birden fazla düşman.
Allah. <laughs>
Allah.
Dönsek mu ya?
Hadi dönelim hadi.
Gözlerini kapatalım.
Ben suya girdim.
E ben içerideyim.
Çık dışarı.
Ya oğlum ben içerideyim ama ya.
Hadi tamam girek. Tarık dön lan.
Ya döndüm ben.
Geri dön.
Tamam dönün dönün okey. Ben burayı oyalayayım işte.
Of 2 mid 7.
Dönebildiğiniz kadar dönün.
Tarık aldım böyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike yerinde.
Abi çok kötü internetim ya. Bari sabit olsa.
Oy.
Oha! Ne yaptın lan?
Hadi be.
Hadi be.
Bir düşman kaldı.
Bak ya.
Mal ya.
Bir nokta seçip saldırıyorum.
<laughs>
Ahaha. Ya takılma oyun takılma ya. Ah ya ah gittin ya.
Tarık Bey o stabil olmayan internetten benim de takılıyor.
Allah ne oldu?
Durmayın.
Lan çekil.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Abi ne oluyor oyunuma ya?
Oyuna bir şey oluyor mu Tarık?
Bu oyunuma bir şey oldu. Çok kasıyor.
Solda Reyna.
Dolduruyorum.
Öldüm ya.
Abi artık ben böyle bir internette oynamak istemiyorum ya.
Biliyordum ya.
Var mı bir şeyler? Al işte ne yaparsan yap ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Yüreğime.
Bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
B'ye gidelim.
Gidek paşam.
Yürüyün.
Dolduruyorum.
Ya onu bari çalma Tarık, yeter. <laughs>
Görüş kısıtlanıyor.
80 tuttum yani.
Görüş kısıtlanıyor. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
O da midde.
Tamam yukarıdayım.
74.
Gelmeyecek ki. Gelecek mi?
Hiç belli olmaz.
Geliyor.
Ben yoruldum, gelme üzerime.
Allah Allah. Allah Allah.
Ağlama la Tarık, yeter artık.
Abi kafayı yersin ya. Bu ne oğlum?
Tarık bak bakayım arkada bir şey mi açılmış?
Baktım abi demin açılmamış.
Sağ altta açık hangi uygulamalar var? Onları kapat.
Mikrofon var o kadar.
Epic var mı? Epic belki yorar abi biraz.
Yok.
Orada.
Epi açtım ama.
Of çok yedim ya.
Çanta yolda. Görüş kısıtlanıyor.
Hayır. Bir şeyde.
Dikkat dikkat.
Kaç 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 geliyor. Ulti geliyor.
Bir düşman kaldı.
O da oradaydı. O da site'daydı.
Orada 47 benden bayağı yedi.
Daha da kalmadı.
Tarık adama niye ulti atıyorsun lan?
40 vurmuşum oğlum, niye atmıyorsun?
<laughs>
Atabilecek var mı?
Tak tak.
Eyvallah.
Atardın mı?
Operator mı alsam?
Kale. Lay la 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 la. Kötü kale. Lay la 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 la. Lay lay lay.
Şimdi ben yukarıyı vuracağım ya.
Neyle?
Ultimle. <laughs>
Gözlerini
Oho battık. Oğlum şunu kırın la.
Vuramadım da.
Kaçış yok.
Mal. Çok kötü. Kötü ulti.
Ya abi.
Öldüm abi, 2 Heaven.
Bu eve.
Görüş kısıtlanıyor.
Allah!
Haydi şu oluyor abi, dikkat edin.
Şey var. CT var bir tane.
Jett de Heaven'daydı.
CT'ye smoke attım.
Bir düşman kaldı.
CT'deydi.
Abi deli olacağım ya. Herkes ölüyor ya.
Son sayı. Kafaları doğru yerde.
Yürü Tarık.
Ha, niye alıyorsun lan Spike'ı?
<laughs> Oğlum yanlışlıkla alıyorum ya. Hemen bana geliyor ya.
Yağmacı şerifsini atarım. Al kanka.
Eyvallah.
Sende yok muydu zaten?
Ne yok muydu?
Yağmacı.
Yağmacı şerif. Var.
Yağmacı Şerif attı ya.
Var, o da var mesela.
Ha Şerif mi?
Vay ya. Buna bir adam vurak ya. Ver. Vay.
Salak!
Helal lan Mete, hayatımı kurtardın.
Vallahi vurdum ya.
Diyeceğim lan çok tehlikeli.
Oy.
Mete kafayı yemiş.
Yağmacı Şerif vurduruyor abi.
Çanta yolda. Görüş kısıtlanıyor.
Hayvan gibi kör etti beni ya. <laughs> Tarık ne yaptın ya öyle? Komik.
Aa lan şeydeymiş ya adam. A'daymış ya. Önünde.
Av başladı.
Anan avradım.
Kuvvet işareti kurdu.
Helal.
Helal.
Saldıranlar kazandı.
Güzel.
İşte böyle. Helal olsun size be.
Şerif'le iki tek attım abi.
Oğlum çok